Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Efendim, sefalar getirdiniz. Bugün çok yaygın olan ve de e, hakikaten büyük ızdırap olan bir e, belirtiden, semptomdan bahsetmek istiyorum. Dizlerde sıvı kaybı. Dizlerde sıvı kaybı demek hakikaten bilhassa ileri yaşlarda hareketsizlik, ileri yaşlarda bir de şey var, evet, kireçlenme, kireçlenme. Hani ileri yaşlarda osteoporoz oluyordu. Kireçlenme ne oldu? Tamamen aldatmaca, kandırmaca. Dizlerdeki sıvı kaybı kiloya bağlı olarak aşırı kilolularda çok görüyoruz. Çünkü e, burada e, aşırı kilolarda, hakikaten kilolu kişilerde e, dizlere müthiş yük biniyor. Ayağımızı, adımımızı her attığımız adımda eğer sağlıklı bir pabucumuz yoksa şoku emecek, absorb edecek, şok absorban dediğimiz sağlıklı bir yürüyüş pabucumuz yoksa veya pabucumuz yoksa ayak bileklerimize, dizlerimize ve kalçamıza kilomuzun yedi katı kadar topraktan şok geliyor. İşte bütün bunlar hakikaten e, dizlerimizdeki suyu da kaybediyor. En önemli suyun kaybedilmesinin sebebi de tabii yanlış beslenme ve de kronik inflamasyon. Kronik inflamasyon en çok biliyorsunuz kilolularda, obezlerde görüyoruz. Çünkü vücuda yağ biriktiği zaman, bunu hep söyledik, bir daha söyleyelim. Vücudumuza biriken her yağ trigliserittir. Yani şekere ve unlara bağlı, unlara ve şeker, un mamullerine bağlı trigliseritler yükselir ve depoya gönderilir. Artık gösterildi ki vücudumuzda depo edilen yağlar kalçamızda, mememizde, gırtlağımızda, küçük dilimizde, ensemizde, bacaklarda, selülit dediğimiz hanımlarda, göbeklerde e, depo edilen yağlar artık bir hormon üreten organdır. Yani endokrin organıdır. Saygıdeğer endokrinolojistlere bunu hatırlatmak istiyorum. Öyle bir endokrin organdır ki iki bin ikiden beri bu biliniyor. Yeni bir şey değil. Yeni bir teori de değil. Bütün çalışmalarda bu gösterildi. Ki bu yağlar işte dizleri ağrıtan, işte dizlerdeki sıvıyı azaltan, inflamatuar o kadar çok sitokin dediğimiz protein üretiyor ki işte hastalıklar burada başlıyor.
Tabii çok ağrısı olanlar, yürüyemeyenler kilo verdikten sonra hakikaten diz kapaklarında değişiklik yapabilir ve rahatlıyorlar. Ama incelmeden önce bunun yapılması imkansız ve mümkün değil. Tabii kiloların en büyük sebeplerinden biri de tabii biliyoruz ki şekerdir, insülindir. Yani bütün metabolik bozukluklar, bütün mineral eksiklikleri bir önceki videomuzda söyledik. Ve bütün vitamin eksiklikleri bu dizlerde bulunan sıvının e, başlatan inflamasyonun nedenlerinden biridir. Tabii ki kilo olduğu zaman da fizik olarak baskı alıyor. Fizik stres de bunun önemidir. Tabii ki bağırsaklarımız da burada çok önemli. Bağırsaklar da tabii ki iyi çalışacak ki kilo almayalım. Her gün muntazam bağırsaklarımızı çalıştırmaya yönlenelim. O zaman rahat ederiz ve ona göre besleneceğiz. Yani probiyotik ve prebiyotik, doğal olan probiyotik ve prebiyotiklerle beslenirsek onlar aynı zamanda dizleri de besliyor, hücreleri de besliyor. Unutmayalım efendim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Ağrılara da en iyi bir şekilde kantaron yağı sür- sürebiliriz. Çok ağrıdığı zaman dizlerimiz, bacaklarımız kantaron yağı çok iyi gelir. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.